Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni almış olduğum tripodumu göstereceğim. Eğer kamera almaya gücünüz yetmiyorsa bunu alabilirsiniz. Şimdi bu tripodun size özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi bu tripoddan şurayı çevirip isterseniz sadece bu tarafa ayarlayabiliyorsunuz şöyle açıp kapatarak. Bunun en fazla gidebileceği yer şuraya kadar, neredeyse görmüş olduğunuz gibi tavanına kadar ulaşıyor. Ondan sonra bunu gidip indirebiliyorsunuz. Sonra bunu, tamam mı? Mesela yukarı kaldırdınız. Yani örnek veriyorum. Sabitlemek için, bunun orada sabitlenmesi için burayı geri sıkmanız lazım. Burayı ters tarafına geri çevirmeniz lazım. Kapanıyor ve orada kalıyor. Sonra eğer iki tarafını ayarlamak isterseniz şurayı açacaksınız. Burada hem burayı kaldırabiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi hem buradan kalkıyor hem de tripodun olduğu, başının olduğu yerden kalkıyor. Bu şekilde benim evimin tavanına kadar ulaşabiliyor. Yani bu şekilde şu anda. Tripodumuz bu şekilde. Şurada da ayakları ayarlama yeri var. Görmüş olduğunuz gibi. Burayı da açıp sıkabiliyoruz. Şu an galiba sıkıyorum. Dur bir dakika. Şöyle açabilirsem mükemmel olur. Sizlere de göstermeyi bulmuş olurum. Açtım ben burayı mesela. Burayı birazcık açtığım zaman buradaki ayakların sabitlenmesi gidiyor. Yani şimdi buradaki ayakları artık ben istediğim zaman kapatıp istediğim zaman açabiliyorum. Ama eğer burayın sabitlemesini açmazsanız bu işlem birazcık zor oluyor. Dur bir dakika, azıcık daha açalım. Şu şekilde açtık, tamam. Şimdi buradan bunu biz bu şekilde artık kapatıp açabiliyoruz. Şu anda kapatmayacağım çünkü geri açılıp ayarlanması birazcık zor. Şimdi burayı geri kapatalım. Eğer bu tripodumuzu almak isterseniz de şurada arkada bir yer var. Büyük bir ihtimal orası. Şu anda hoppala göstereyim. Şuradan, tam şuradan büyük bir ihtimal. Şöyle iyice yanaştırayım. Tam buradan alabilirsiniz bu şekilde. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.